Sevgili gençler, Biyoloji Defteri kanalına bir kez daha hoş geldiniz. Bugün sizlerle yeni bir üniteye başlıyoruz. 11. sınıfın ve AYT sınavının önemli konularından bir tanesi destek ve hareket sistemini bu videoyla birlikte incelemeye başlıyoruz. İlk videomuzun konusunu kıkırdak doku ve bunun özellikleri oluşturacak. Sizler de videoda kullanılan materyalleri alttaki linkten temin edebilirsiniz. Hatırlatmasını yapalım ve konuyu değerlendirmeye birlikte başlayalım. İnsanda destek ve hareket sistemi elemanları kıkırdak, kemik ve kas dokudan oluşmuştur. Yani destek ve hareket sistemi dediğimizde sevgili arkadaşlar 3 temel doku tipini değerlendirmemiz gerekecek. Bunlardan ilki kıkırdak, ikincisi kemik ve üçüncüsü ise kas doku. Embriyo döneminde tamamen kıkırdaktan oluşan iskelet daha sonra büyük ölçüde kemikleşir ifadesi verilmiş. İnsanda ve diğer omurgalı gruplarında sevgili arkadaşlar embriyonik dönemde iskelet tamamen kıkırdaktan yapılmıştır. İnsanda daha sonraki dönemde yetişkinlik döneminde iskelet büyük ölçüde kemikleşir. Fakat kıkırdak belli bölgelerde yine varlığını sürdürmektedir. Bunun istisnai bir durumu vardır sevgili arkadaşlar. Omurgalı gruplarında kıkırdaklı balıklarda çok bariz bir örnek verecek olursak köpek balığında iskelet hayat boyu kıkırdak özelliğini korumaktadır. Dilerseniz kıkırdak dokunun genel özelliklerine ve tiplerine birlikte odaklanalım. Kıkırdak doku vücudun esnek olan destek doku tipidir. Tabi burada kıyaslamayı kiminle yapıyoruz sevgili arkadaşlar? Kemik dokuyla yapıyoruz. Kıkırdak dokunun kemik dokuya göre daha esnek olduğunu söylemek mümkündür. Kıkırdak doku kan damarı ve sinir ağı bulundurmaz. Burada sevgili arkadaşlar vücudumuzda iki tip dolaşımın olduğunu biliyoruz. Bunlardan birincisi kan dolaşımı, diğeri ise lenf dolaşımı. Kıkırdak dokuda hem kan damarları hem de lenf damarları bulunmaz. Çünkü kıkırdak dokuya ait hücrelerin salgılamış olduğu bazı kimyasal maddeler bu doku içerisinde kan damarı oluşumuna izin vermez. Peki herhangi bir dokuya kan ve lenf damarı gitmiyorsa bu dokunun beslenmesi sıkıntı oluşturacaktır. Bu nasıl yenilmiştir? Buna birlikte bakalım. Kıkırdak doku bağ dokudan difüzyonla beslenmektedir. Yine kıkırdak doku hücrelerinde oluşan boşaltım maddeleri de aynı yolla yani difüzyonla dokudan uzaklaştırılmaktadır. Bu durum sevgili arkadaşlar kıkırdak doku metabolizmasının yavaşlaması anlamına gelecektir.
Kıkırdak dokunun vücuttaki temel işlevlerine odaklanalım. Yumuşak dokuları korumak ve onları desteklemek demişiz. Bunun en bariz örneğini arkadaşlar kulak kepçesinde gözlemlemek mümkündür. Eklem yüzeylerinde bulunması sebebiyle kemik hareketlerini kolaylaştırmak demişiz sevgili gençler. Özellikle oynar eklemlerde bulunan kıkırdak pürüzsüz bir yüzey oluşturması bakımından son derece önemlidir ve iskeletteki hareketi önemli ölçüde kolaylaştırır. Embriyoda kemiklerin ve iskelet sisteminin gelişmesine, ayrıca büyüme çağında özellikle uzun kemiklerin büyümesine yardımcı olmak demişiz. Burada dilerseniz biraz üzerinde duralım sevgili arkadaşlar. Az önce ifade etmiştik, embriyonik dönemde bizim iskeletimiz kıkırdaktan oluşur. Daha sonra bu kıkırdak yapının yıkılmasıyla bunun yerini yavaş bir süreçle kemik alır büyük ölçüde. Fakat kıkırdak da belli noktalarda varlığını sürdürür. Yine büyüme çağında arkadaşlar uzun kemiklerin büyümesi, uzaması demişiz. Ve burada özel bir ifademiz var. Epifiz plak şeklinde. Bunu şu şekilde ifade etmek mümkündür. Şöyle bir kemik başı çizecek olursak sevgili gençler, şu noktada eklem kıkırdağını çizebiliriz. Dış kısımda bir eklem kıkırdağının varlığından bahsederiz. Kemiğin baş kısmında arkadaşlar şu iç kısımda epifiz plak dediğimiz kıkırdak tabaka mevcuttur. Ve bu kıkırdak tabaka özellikle büyüme hormonunun etkisiyle dikey eksende bölünerek kemiğin boyca uzamasını sağlar. Bu kıkırdak tabakanın ne zaman varlığını kaybettiğine bağlı olarak sevgili arkadaşlar boy uzaması duracaktır. Dördüncü maddemize bakalım. Solunum sisteminde soluk borusu ve bronşların kapanmasını önleme demiş. Solunum sisteminde arkadaşlar soluk borusunda C harfi şeklinde, bronşlarda ise 360 derece kesintisiz vaziyette hiyalin kıkırdaktan yapılmış halkalar mevcuttur. Burada soluk borusunda C harfi şeklinde olması aslında soluk borusunun arkasında sevgili arkadaşlar yemek borusunun olmasından dolayıdır ki burada C harfi şeklinde bulunan kıkırdak halkalar yemek borusuna baskı yapılmasını önler. Bronşlarda ise böyle bir risk olmadığı için arkadaşlar bronşlardaki kıkırdak tabakalar 360 derece kesintisiz olarak devam eder. Kıkırdak dokunun genel özelliklerini değerlendirmeye devam edelim. Kıkırdak doku diğer dokularda olduğu gibi hücreler ve hücrelerin arasını dolduran hücreler arası maddeden oluşmuştur demişiz sevgili arkadaşlar. Bir dokunun genel yapısını değerlendirdiğimizde ilgili doku, dokunun temel işlevlerini yerine getiren hücreler ve hücrelerin ihtiyacını karşılamakla yükümlü olan hücreler arası maddeden ibarettir.
Kıkırdak dokunun hücrelerine özel olarak kondrosit, ki görselde baktığımızda arkadaşlar şurada gördüğünüz yapılar birer kondrosit olarak değerlendirilebilir. Hücreler arası maddesine ise kondrin adı verilir. Yani şu bölümü sevgili gençler kondrin olarak değerlendirmeniz mümkündür. Kondrositler ara maddeden bir kapsülle ayrılmış olarak bulunan boşluklar içinde topluluklar halinde bulunmaktadır. Bu topluluklar ise kondron adı verilir. Bu görsel üzerinde arkadaşlar kıkırdak doku hücrelerinin yani kondrositlerin yer aldığı toplulukları görüyorsunuz. Burada işaretlediğimiz her bir alan aslında kondron olarak adlandırılmaktadır. Erişkin kıkırdak doku hücreler olan kondrositler, az önce isimlendirmesini yapmıştık. Kondroblast denen genç hücrelerin farklılaşmasıyla oluşmaktadır. Kondrositler sevgili arkadaşlar bir veya iki çekirdekli olabilirler. Bunlara yakından baktığımızda mikrovilluslu yapıları dikkat çeker. Peki bu mikrovillus nedir? Hücre zarından oluşan arkadaşlar küçük küçük katlantılardır dışarıya doğru uzanan ve temel amacı yüzey alanını genişletmektir. Bu yapı ara maddenin oluşturulması ve sentezlenmesi bakımından son derece önemlidir. Çünkü kondrin dediğimiz ara madde arkadaşlar kondrositler tarafından üretilmektedir ve burada üretilen protein yapılı salgıların dışarıya verilmesinde bu mikrovilluslu yapı bir avantaj sağlamaktadır. Kıkırdak dokunun kesilmesi veya yaralanması sonucunda hasar görmesi tamiri çok zor ve uzun süre gerektiren bir durum ortaya çıkarır. Peki kıkırdak dokunun tamiri arkadaşlar neden uzun zaman gerektirir? Buna bakalım. Kıkırdağın damardan yoksun olması ve madde alışverişinin verimli bir şekilde gerçekleşmiyor olması, kondrositlerin hareketsizliği ve çok zor çoğalabilmeleri kıkırdak dokunun tamirini güçleştiren etkenler arasında sayılabilir sevgili arkadaşlar. Eğer kıkırdak dokuda hasar büyükse kıkırdak kireçleşerek yerini kemiğe terk eder. Zedelenen bölge sadece kıkırdak zarı yani perikondriyum dediğimiz yapı ise arkadaşlar buradaki bağ doku hücreleri kıkırdak hücreleri üreterek hasarı tamir edebilirler ifadesine yer vermişiz. Kıkırdak dokunun tiplerine birlikte bakalım. Kıkırdak doku ara maddenin miktarı ve bu ara maddede bulunan liflerin sayı ve düzenleniş şekline göre 3 farklı grupta değerlendirilmektedir. Nedir bunlar birlikte bakalım. Birincisi hiyalin, diğer adıyla saydam kıkırdaktır. Bu ara maddesinin şeffaf olmasından, homojen olmasından, camsı bir görünüme sahip olmasından dolayı bu ismi almıştır. İlk kıkırdak tipimiz hiyalin kıkırdak. İkincisi elastik kıkırdak. Bu da arkadaşlar elastik lifleri bolca barındırması sebebiyle bu ismi almıştır. Üçüncüsü ise basınca ve darbelere karşı en dayanıklı olan fibröz kıkırdak tipidir. Şimdi bunları dilerseniz karşılaştırmalı olarak genel özelliklerine bakalım. Hiyalin kıkırdak için vücutta en çok bulunan kıkırdak tipidir demişiz sevgili arkadaşlar. Hiyalin kıkırdak için hücreler arası maddesi şeffaf ve homojendir. Dolayısıyla da sevgili arkadaşlar berrak, camsı bir görünüme sahip olduğu için bu ismi almıştır. Hücre sayısı diğer kıkırdak tiplerinden fazladır. Yani burada hücre sayısını sevgili arkadaşlar ara maddeye orantılarsak böyle bir ifadede bulunabiliyoruz. Sahip olduğu kollajen lifler sayesinde bükülmeyen ve basınca dayanıklı olan bu kıkırdak tipi tüm omurgalıların embriyo dönemindeki iskeletini oluşturur. Daha sonraki süreçte sevgili arkadaşlar bu kıkırdak yapının yıkılması ve yerini kemiğe terk etmesiyle iskelet büyük ölçüde kemikleşmiş olur. Yetişkin insanda sevgili arkadaşlar hiyalin kıkırdak az önce de ifade ettiğimiz gibi soluk borusunda, bronşlarda, burun ucunda, kaburga uçlarında ve uzun kemiklerin uç kısımlarında bulunur. Yani uzun kemiklerin uç kısımlarında dediğimiz arkadaşlar eklem kıkırdağını ifade etmek üzere. Elastik kıkırdağa bakalım. Bol miktarda elastik lif içermesi sebebiyle bükülebilir özelliktedir demişiz. Karada yaşayan memelilerin kulak kepçesinde, kulak yolunda, östaki borusunda ki östaki borusunun biz orta kulakla yutak arasında uzanan ve kulak zarının iki tarafındaki basıncı dengelemekle yükümlü olan yapı olduğunu hatırlıyoruz. Ve epiglotta bulunur. Epiglotun diğer adı da arkadaşlar gırtlak kapağıdır. Bu da yutkunma esnasında soluk borusunun üstünü kapatarak yutulan maddelerin, lokmaların yemek borusuna geçişini sağlar. Elastik kıkırdak arkadaşlar kemikleşme özelliğine sahip değildir. Fibröz kıkırdağa bakalım. Sıkı bağ doku ile hiyalin kıkırdağın karışımından oluşmuş kıkırdak tipidir. Hücreler arası maddesinde bol miktarda kollajen lif bulunmaktadır. Basınca ve çekmeye karşı oldukça dayanıklıdır ve bu özelliğiyle arkadaşlar vücudun belli bölümlerinde kullanılması, bulunması gereklidir. Buna birlikte bakalım. Fibröz kıkırdağı biz omurlar arası disklerde görüyoruz. Yine kalça kemiklerinin birleşim yerinde, tendonlarda, tendon dediğimiz yapılar sevgili arkadaşlar kası kemiğe bağlayan yapılardır. Menisküslerde, menisküs dediğimiz yapılar ise diz ekleminde yatak vazifesi gören yapılardır ve burada da sağlamlık oldukça önemlidir. Ve köprücük kemiği eklemlerinde fibröz kıkırdak bulunmaktadır. Fibröz kıkırdak sevgili arkadaşlar kıkırdak zarı yani perikondriyum dediğimiz zar ile çevrili değildir. Bu özelliği dikkate alırsak sevgili arkadaşlar tüm kıkırdak tipleri için kıkırdak zarına sahip olmak ortak özellik olmayacaktır.
Kıkırdak dokuyu değerlendirdikten sonra öğrendiklerimizi hemen iki soruyla test edelim sevgili arkadaşlar. Birinci sorumuzda kıkırdak doku ile ilgili verilen ifadelerden hangilerinin doğru olduğu bizden isteniyor. Öncüllere bakalım. Vücudun esnek olan destek dokusudur. Bu ifade kıkırdak doku için doğru olacaktır. Kan ve lenf damarları ile sinir içermez ifadesi de kıkırdak doku için doğrudur. Tüm tipleri kıkırdak zarı ile çevrilidir ifadesi ise arkadaşlar yanlış olacaktır. Dolayısıyla ilk sorumuzun doğru cevabı 1 ve 2 şeklinde verilen D seçeneği olmalıdır. İkinci sorumuza bakalım. İnsanda destek ve hareket sistemi ile ilgili aşağıda verilenlerden hangisi yanlıştır sorusu bize yöneltilmiş. Kıkırdak, kemik ve kas dokunun uyumlu birlikteliğinden oluşur. Evet, destek ve harekette bu üç doku tipini inceleyeceğimizi söylemiştik. İnsanda embriyo döneminde kıkırdaktan oluşan iskelet yetişkinlik döneminde tamamen kemikleşir demiş. Burada verilen bilgi yanlıştır sevgili arkadaşlar. Yetişkin iskeletinde de kıkırdak doku bazı noktalarda varlığını devam ettirmektedir. Kıkırdak dokunun yavaş metabolizmaya sahip olması onarımını zorlaştırmaktadır. Burada verilen bilgimiz doğrudur. Kıkırdak dokunun sınıflandırılmasında ara madde miktarı ve ara maddedeki liflerin düzenleniş şekli önemlidir bilgisi de doğrudur. Basınca ve çekmeye en dayanıklı kıkırdak tipi fibröz kıkırdaktır bilgisi de doğrudur. Dolayısıyla ikinci sorumuzun doğru cevabı B seçeneği olmalıdır. Sevgili arkadaşlar, sizlerle birlikte bu videoda destek ve hareket sistemine kısa bir başlangıç yaptık. Kıkırdak dokunun genel özelliklerini ve çeşitlerini değerlendirdik. Ümit ediyorum ki sizler için faydalı bir video olmuştur. Konuyla ilgili aklınıza takılan bölümler varsa yorum kısmında bizimle paylaşmayı unutmayın, hatırlatmasını yapalım. Sonraki videoda görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.